Merhaba ve hoş geldin. Bugün bize gönderdiğin kaynakla Türkçenin en temel ayarlarına, dilin adeta e, işletim sisteminin çekirdeğine iniyoruz.
Evet, konumuz hece.
Aynen hece. Aslında derdimiz şu, her gün ağzımızdan dökülen kelimelerin arkasındaki o görünmez kuralları, o gizli mimariyi biraz olsun anlamak.
Hı hı.
Neden bazı kelimeler kulağa su gibi akıp giderken bazıları bu kesin Türkçe değil diye bağırıyor?
İşte bu sorunun cevabı hece yapısında gizli.
Kesinlikle.
Ve bu kaynakta büyüleyici olan şey de tam olarak bu. Hecenin sadece bir ses kümesi olmadığını, bir dilin kimlik kartı gibi olduğunu gösteriyor.
Dilin kimlik kartı çok güzel bir benzetme.
Öyle gerçekten. Dilin ritmini, melodisini, hatta kelime üretme mantığını bile hece yapısına bakarak anlayabiliriz.
Yani elimizdeki bu metin o kimlik kartını okumak için bir nevi bir rehber.
Aynen öyle.
O zaman hemen en sık takıldığım yerden başlayayım. Mesela tek heceli grup kelimesi.
Evet.
Hiçbirimiz grup diye söylemiyoruz, ağzımızdan hep grup diye çıkıyor. Ama yazarken inadına grup diye yazıyoruz. Neden bu inat?
Çok güzel bir soru.
Ya da daha da ilginci, bizim oğlan derken kelimeler sanki eriyip birbirine karışıyor ve bizim oğlan diye tek bir nefeste dökülüyor.
Hı hı, ulama dediğimiz olay.
Bütün bu sihirbazlıkların sırrı işte bugün inceleyeceğimiz bu metinde yatıyor sanırım.
Çok güzel ve gündelik örnekler bunlar. Dilin yazılı kurallarıyla canlı yaşayan kullanımı arasındaki o tatlı gerilimi çok iyi özetliyor.
O zaman en temelden başlayalım mı? Bir heceyi hece yapan şey nedir?
Harika olur.
Hadi bu işin temelini birlikte sökelim. Kaynağa göre hece dediğimiz şey tek bir solukta çıkan bir ses bütünü.
Evet.
Ve bu bütünün de bir komutanı, bir lideri var. Ünlü harfler. Yanılıyor muyum?
Hiç yanılmıyorsun, tam üstüne bastın. Metin bunu çok net ifade ediyor. Hece çekirdeğini ünlü oluşturur.
Çekirdek.
Bu şu demek, bir hecenin var olabilmesi için bir ünlüye ihtiyacı var. Bu şart.
Mutlaka.
Ünsüzler tek başına bir hiç hece olamazlar. Ama ünlüler tek başına kocaman bir hece olabilirler.
O gibi mesela.
Aynen o. O, ünlü, bir mıknatıs gibi varsa kendinden önceki ünsüzü ve kendinden sonraki bir ya da iki ünsüzü kendine çekip kendi krallığını yani hecesini kuruyor.
Peki bu mıknatısın kurduğu hece yapıları yani krallıklar nasıl? Kaynağımız Türkçe kökenli kelimeler için altı temel yapıdan bahsediyor.
Evet.
Biraz teknik gibi duruyor ama aslında oldukça basit sanırım.
Aynen öyle. Gözünü korkutmasın. Bu altı yapı Türkçenin iskeleti gibi.
Hadi bir bakalım.
Hızlıca üzerinden geçelim. En basiti sadece bir ünlüden oluşan hece. O, A, E gibi.
Tamam.
Sonra ünlünün yanına bir ünsüz ekleniyor. Ya başına ya sonuna. Bu gibi yani ünsüz ünlü.
Ya da il gibi, ünlü ünsüz.
Aynen.
En sık gördüğümüz yapı ise ünlünün sandviç yapıldığı durum. Bak gibi ünsüz, ünlü, ünsüz.
Anladım.
Geriye sadece ünsüzlerin biraz daha arttığı iki yapı kalıyor. Art gibi, yani ünlü, ünsüz, ünsüz.
Ve en kalabalığı dört gibi. Ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz.
Harika. Bütün Türkçe kökenli kelimeler bu altı kalıptan birine uymak zorunda.
Bir saniye, burada bir gariplik yok mu? Metin diyor ki, en yaygın olanlar il ve bak gibi yapılar. Bu mantıklı.
Evet.
Ama hemen ardından bu, su, ne gibi ünsüz ünlü yapısındaki hecelerin sayısının şaşırtıcı derecede az olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Bu bana çelişkili geldi. Bu kelimeleri her cümlenin içinde defalarca kullanıyoruz. Sayıları nasıl az olabilir?
Harika bir soru çünkü bu çok yaygın bir kafa karışıklığı.
Öyle mi?
Yapıdaki kelimelerin toplam sayısı, gel, git, bak, kal gibi ünsüz, ünlü, ünsüz yapısındaki kelimelerin sayısından çok daha az.
Ama o az sayıdaki kelime
O kadar işlevsel ki dilin temel bağlantılarını kurdukları için sürekli karşımıza çıkıyorlar. Tam olarak bu. Sayıları az ama etkileri büyük.
Peki bu su, ne, de gibi özel kelimelerin başka marifetleri var mı?
Olmaz mı? Asıl ilginçlik orada başlıyor.
Nedir o?
Bu tip tek heceli kelimelerin çekimlerinde dilin kendi iç mantığını korumak için ne kadar zeki davrandığını görüyoruz.
Mesela?
Kaynakta belirtildiği gibi su kelimesine iyelik eki getirdiğimizde dilimiz kestirmeden gidip sum demiyor.
Kulağa da tuhaf geliyor zaten.
Aynen. Onun yerine araya bir y sesi ekleyip suyum diyor.
Ve bu kurallar sadece kelime içinde değil, kelimelerin genel yapısında da geçerli sanırım. Metinde altı çizilen çok net bir kural var.
Evet, Türkçenin belki de en temel ve en katı hece kuralı.
Neymiş o?
Türkçe kökenli kelimelerde sadece ve sadece ilk hece ünlüyle başlayabilir. Elma, armut, iğne gibi.
Sadece ilk hece.
Evet, ilk heceden sonraki hecelerin tamamı mutlaka bir ünsüzle başlamak zorunda. Elmadaki ma gibi. Türkçe'de asla el gibi bir kelime bulamazsın.
Bu kural çok net ama aklıma hemen birleşik kelimeler geliyor. Mesela baş öğretmen ya da karayolu.
Hı hı.
Onlar bu sisteme uymuyor gibi.
Çok doğru bir nokta. Bu kuralın tek bir istisnası var, o da senin söylediğin gibi birleşik kelimeler.
Tamam.
Kaynaktaki ordu evi veya öğle üstü örneklerinde olduğu gibi, ünlüyle biten bir kelimeyle mesela ordu, ünlüyle başlayan bir kelime, evi, birleştiğinde,
İster istemez içeride ünlüyle başlayan bir hece oluşuyor. E hecesi.
aynen ordu evi. Ama bu kuralı bozan bir durumdan çok, iki kuralın yan yana geldiği özel bir an olarak görülmeli.
Tamam. Türkçenin kendi içindeki mantığı çok sağlam. Ama dil yaşayan bir şey. Kapıyı pencereyi kapatıp oturmuyor.
Tabii ki.
Dışarıdan, başka dillerden kelimeler gelince ne oluyor? Bütün bu hassas ayarlar, bu katı kurallar alt üst mü oluyor?
Alt üst oluyor belki biraz sert bir tabir ama ciddi şekilde esniyor diyebiliriz.
Esniyor.
Yabancı kelimeler dilimizin bu yerleşik kurallarını adeta bir stres testine sokuyor.
Nasıl yani?
Metindeki star örneğini düşünelim. Yapısı ünsüz, ünsüz, ünlü, ünsüz.
Bizim altı kalıba hiç uymuyor.
Yanından bile geçmiyor. Ya da strateji kelimesinin ilk hecesi. Ünsüz, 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 ünlü. Bu kelimeleri duyduğumuzda kulağımızın hafifçe tırmalanmasının sebebi tam olarak bu yapısal uyumsuzluk.
Ama ilginçtir ki dilimiz bu uyumsuzluğa boyun eğmiyor, bir çözüm bulmaya çalışıyor.
Evet, işte orası çok keyifli.
Çoğumuz günlük hayatta star demez, star deriz ya da tren yerine tren, spor yerine spor.
Aynen.
Metin tam da bu noktaya parmak basıyor. Konuşma dili bu yabancı ve aykırı kelimeleri alıp kendi atölyesinde yontuyor.
Evcilleştiriyor.
Evet, o iki ünsüzün arasına bir ünlü sıkıştırarak kendine benzetmeye çalışıyor.
İşte bu yazı dili ile konuşma dili arasındaki o muhteşem gerilimi ve müzakereyi gösteriyor.
Nasıl bir müzakere bu?
Yazıda kelimenin orijinal alıntılandığı halini koruma eğilimi var. Bu bir standartlaşma, bir eğitim kuralı.
Tamam.
Ancak konuşma dilinde öncelik pratiklik ve dilin doğal akışı. O yüzden bu evcilleştirme çabasını görüyoruz.
Anladım.
Metnin altını çizdiği bir diğer katman da şu. Eğitim seviyesi arttıkça veya o yabancı dile hakimiyet oldukça bu tür batı kökenli sözcükleri aslına daha uygun telaffuz etme eğilimi de ortaya çıkıyor.
Bu da durumu daha sosyolojik bir boyuta taşıyor.
Kesinlikle.
Bu arada konuyu dağıtmamak için soruyorum. Metinde açık ve kapalı hece diye bir ayrımdan bahsediliyor. Bu önemli bir detay mı?
Çok temel bir ayrım, hızlıca netleştirelim. Eğer hece bir ünlü harf ile bitiyorsa buna açık hece diyoruz.
Kapı gibi.
Aynen, masa gibi, adı üstünde, sesi dışarıya açık bırakıyor. Eğer bir ünsüz harf ile bitiyorsa sesi kapatıyor, hapsediyor.
Gel, bak, kalp.
Tam olarak. Buna da kapalı hece diyoruz. Bu ayrım özellikle şiirdeki aruz vezni gibi konularda ya da bazı dil bilgisi kurallarında kilit rol oynuyor.
Gelelim hepimizin ilkokul travmasına, satır sonuna sığmayan kelimeler.
Ah evet.
Ben itiraf edeyim, baş öğretmen kelimesini yıllarca baş öğretmen diye ayırdım.
Çok sık yapılan bir hata.
Çünkü bana anlamlı gelen buydu, baş ve öğretmen. Ama kaynak bunun büyük bir hata olduğunu söylüyor.
Yalnız değilsin, bu en sık yapılan hatalardan biri. Çünkü içgüdülerimiz kelimeyi anlamlı birimlerine bölmemizi söylüyor.
Evet.
Fakat yazım kurallarının mantığı anlam değil, sestir. Kural çok basit, bir ünsüz her zaman kendinden sonra gelen ünlüyle yeni bir hece kurar.
Yani ş sesi ö ünlüsüne doğru gidiyor.
Aynen öyle. Baş öğretmen kelimesini yavaşça söylediğimizde ba, şö, retmen deriz. O ş sesi ait olduğu baş kelimesini bırakıp karşıdaki ö ünlüsünün yanına atlar.
Ünsüzler hep bir sonraki ünlüye yapışıyor.
Kural bu, evet.
Bu sadece tek bir kelime içinde olmuyor. Konuşurken kelimeler arasında da oluyor. Metin buna çok güzel bir isim vermiş, kavşak.
Evet, kavşak.
Kelimeler arasındaki durakların kaybolup seslerin birbirine akması durumu. Bazen o kadar hızlı birleşiyor ki neden diye anlaşılmıyor. Dün akşam ne yedin gibi tek bir kelimeye dönüşüyor her şey.
Kavşak kavramı konuşma dilinin doğasını anlamak için anahtar. Yazıda gördüğümüz kelime sınırları konuşurken tamamen ortadan kalkabiliyor.
Metindeki örnekler de harika.
Sabahtan akşama diye tane tane konuşmuyoruz, sabahtan akşama diyoruz. T sesi karşıya geçiyor.
Ya da bizim oğlan değil, bizim oğlan. M sesi karşıya geçip oğlan kelimesine yapışıyor.
Konuşmanın o doğal ritmi, melodisi işte bu kavşaklarla, bu ses akışlarıyla oluşuyor.
Bu birleşmelerin bazen anlamı tamamen değiştirebileceğini söylüyor.
Evet.
Mesela benim aklıma gece konduyla bir uçağın gece kondu demesi arasındaki fark geliyor.
Mükemmel bir örnek.
İkisi de aynı seslerden oluşuyor ama vurgu ve bağlam her şeyi değiştiriyor.
İşte bu, dilin ne kadar bağlama dayalı olduğunu gösteriyor. Hecelemenin bir başka etkisi de ekler üzerinde. Mesela kapı kelimesine a eki geldiğinde.
Dilimiz kapı A diyemiyor.
Diyemiyor. Çünkü o temel kuralı ihlal etmiş oluruz. İlk hece dışında ünlüyle başlayan hece olmaz.
Peki dilimiz bu kuralı delmemek için ne yapıyor?
Araya hemen bir y ünsüzü yerleştirip kapıya diyor ve sorunu çözüyor. Y burada adeta bir barış elçisi gibi.
Peki, tüm bu bilgiler ışığında şu meşhur grup meselesine geri dönelim.
Dönelim.
Madem konuşurken araya ünlü koyarak grup diyoruz, neden yazarken grup diye heceleyemiyoruz? Baş öğretmeni söylendiği gibi ayırıyorsak bunu neden yapmıyoruz? Bu bariz bir çelişki değil mi?
Bu, dilin kurallarının ne kadar katmanlı ve tarihsel olduğunu gösteren en iyi örneklerden biri. Cevap basitçe bir yazım kuralı.
Nedir o kural?
Batı kökenli yeni alıntılarda kelime başındaki veya sonundaki ünsüz çiftleri yazıda korunur.
Grup, tren, spor, film gibi.
Evet, bu kelimeler Türkçe'ye göre yeni girmiş kelimeler. Türk Dil Kurumu bu kelimelerin orijinal yazımını standart olarak kabul ediyor ve tek heceli olduklarını söylüyor.
Bu yüzden hecelerken araya ünlü koymak yazım hatası sayılıyor.
Aynen öyle.
Anahtar kelime yeni galiba. Çünkü her zaman böyle değilmiş, değil mi?
Aynen öyle. İşte burada dilin nasıl yaşayan, evrilen bir organizma olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Nasıl?
Metin, eski alıntılarla harika bir karşılaştırma yapıyor. Mesela İngilizce station kelimesi bize çok eskiden gelmiş, geldiğinde dilimiz onu hemen evcilleştirmiş, başına bir i koymuş ve istasyon yapmış.
Evet. Skala kelimesinin iskele olması gibi.
Tam olarak.
Bu kelimelerdeki sonradan eklenen o ünlüler o kadar uzun zamandır bizimle ki artık dile tamamen yerleşmiş ve yazının bir parçası olmuşlar.
Artık onlar misafir değil, ailenin bir ferdi.
Çok güzel. Bu yüzden istasyon kelimesini rahatlıkla is, tas, yon diye heceleyebiliyoruz.
Yani istasyon artık Türk vatandaşı olmuş, kimliği var. Ama grup hala çalışma izniyle duruyor gibi.
<laughs> Evet, aynen öyle. Yazı dilimiz ona henüz tam vatandaşlık vermemiş.
Harika bir ayrım. Peki bu batıdan gelenler, bir de doğudan Arapça ve Farsçadan gelenler var.
Heh, işte orası.
Oradaki durum bambaşka bir dünya sanırım.
Orası işin en zarif, en matematiksel ve en şaşırtıcı noktası. Metin, ilim, fikir, şehir, emir gibi kelimelere örnek veriyor.
Evet.
Bu kelimelerin Arapçadaki orijinal halleri aslında tek heceli ve sonunda iki ünsüz var. İlm, fikr, şehr, emr.
Bizim dili pek sevmediği bir yapı.
Aynen, Türkçenin ses yapısı bu iki ünsüzü yan yana söylemeye pek elverişli olmadığı için dilimiz bu kelimeleri alırken araya bir ünlü yerleştirmiş.
Tıpkı station kelimesine i ekleyip istasyon yapmak gibi mi yani?
Benziyor ama arada çok kritik bir fark var.
Nedir o?
Batı kökenli yeni kelimelerde bu ünlü ekleme sadece konuşma dilinde kalırken, grup gibi, Arapça ve Farsça kökenli bu kelimelerde araya giren ünlü hem konuşma dilinde hem de yazı dilinde kural haline gelmiş.
Anladım. Yani biz ilim diye yazarız, ilim diye okuruz.
Evet, ama en çarpıcı, en sihirli kısım şimdi geliyor.
Merakla bekliyorum.
Bu kelimeler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında o sonradan eklediğimiz yardımcı ünlü sihirli bir şekilde ortadan kayboluyor ve kelime orijinal tek heceli haline geri dönüyor.
Nasıl yani?
Mesela ilim kelimesi yalın haldeyken iki heceli. Ama benim ilmim dediğimizde ilim im olmuyor, kelime ilmim şekline dönüyor.
İnanılmaz.
Fikir kelimesi senin fikrin oluyor, şehir kelimesi şehri oluyor.
O araya giren ünlü sadece kelime yalın haldeyken ya da ünsüzle başlayan bir ek aldığında orada duran bir misafir gibi.
Aynen öyle. Ünlüyle başlayan bir ek, yani yeni bir misafir geldiğinde buyurun benim yerime siz geçin diyerek ortadan kayboluyor.
Metnin de belirttiği gibi bu dil bilgisinde ünlülerin sıfırla nöbetleşmesi denen daha büyük bir kuralın parçasıymış.
Evet, dilin içinde böyle bir kodlama olması akıl almaz.
Vay canına, bu gerçekten inanılmaz. Yani kelime aldığı eke göre hece sayısını, yapısını anlık olarak değiştiriyor.
Aynen.
Bu dilin ne kadar dinamik ve mantıksal bir sistemle çalıştığını gösteriyor. Peki, bugün bütün bu kuralları, istisnaları ve adaptasyonları masaya yatırdık. Sonuç olarak ne diyebiliriz? Bütün bunların anlamı ne?
Gördük ki Türkçenin hece yapısı aslında oldukça net ve tutarlı kurallara dayanıyor.
Hecenin kalbi daima ünlüdür ve ilk hece dışında ünlüyle başlayan hece olmaz.
Evet, bu temel kurallar var. Ancak dil, yaşayan, nefes alan sosyal bir organizma. Sınırları var ama katı duvarları yok.
Doğru.
Yabancı kelimeler bu kuralları sürekli esnetiyor ve bu durum dilin yazılı standart yüzü ile günlük canlı konuşma yüzü arasında bitmek bilmeyen ilginç bir müzakere ortaya çıkarıyor.
Ve bu müzakere dilin bir yandan kendi kimliğini, kendi kurallarını nasıl korumaya çalıştığını, bir yandan da yeni unsurları içine alarak nasıl zenginleştiğini gösteriyor.
Bir tür bağışıklık sistemi gibi.
Evet.
Kesinlikle. Bu kaynak bize standart dilin yani yazının kurallarını anlattı ama bence asıl hikaye konuşma dilinin o yabancı star kelimesini alıp inatla star yaparak kendine benzetme çabasında gizli.
Bu da dilin donmuş bir kurallar bütünü olmadığını gösteriyor.
Aksine hayatta kalmak ve iletişimi kolaylaştırmak için sürekli uyum sağlayan doğal bir mekanizma olduğunu gösteriyor.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi seni ve dinleyicimizi düşünmeye itecek son bir soruyla kapatalım.
Lütfen.
Bu kaynak bize bugünün kurallarını anlattı. Ama şu soru akla geliyor. Bizim bugün yazıda ısrarla koruduğumuz ve tek heceli kabul ettiğimiz grup, tren, sfenks gibi yapılar, bundan elli ya da yüz yıl sonra tıpkı istasyon gibi tamamen yerlileşip konuşma dilindeki halleriyle yazıya geçebilir mi?
Hı hı. Çok güzel soru.
Yani gelecekte bir gün torunlarımız okulda grup yazımını doğru olarak öğrenir mi? Bu din yaşayan doğası ve geleceği üzerine düşünmek için bence harika bir soru.